Allah Allah. Köpek ikiye ayrılıyor. Bok. Gel, gel, gel. Çavuş kaçtı. Gel. Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda da biliyorsunuz çakıl işlerini hep yaptık ama bu kısım kaldı. Burayı da halledeceğiz şimdi. Çavuş. Gel. Çavuş hemen kaçtı. Ben kafesi alacağım zannetti. Gel, gel kız. Gel buraya. Vay, vay, vay. Gel, gel. Nasıl oynuyor dostlar. Dur lan, dur lan, dur lan. Oğlum dur lan manyak. Bir dakika, şey nerede? Dostlar burayı komple çakıllayacağız. Şimdi bazı arkadaşlarımız yorumlara baktım geçenki videolarda. Çakıl taşlı değil kumlu diye. Bilerek böyle yaptık dostlar. Çünkü eğer kum olmazsa oturmaz. Yani bir nevi yol gibi düşünün. Yani asfalt yolda nasıl yapıyorlar? Önce yola altına seriyorlar, sonra silindir geçiyor, düzlüyor, en son asfalt yapılıyor ya. O yüzden o şekil. İstemezdim böyle her yeri çakılı yapalım ama dostlarım lazım. Ama gerekirse yürüyüş mesafelerimiz olsun. Böyle yerlerde önemli. Maalesef önemli. Mesela siz apartmana nasıl gidiyorsunuz? Her yer o parke taşları falan. Onlar olmasa dostlarım hep çamur oluyor kışın. Çavuş. Bunu güzelce bir gün sereceğiz. Çığlık sevgiyi görünce nasıl şımardı görüyorsunuz değil mi dostlarım? Çok güzel bir köpek.
Şşt. Ay kardeşim. Lan oğlum şımarma, dur dur. Dur, ne oldu? Ne oldu? <laughs> Dur. Çok ama sırtımı çizdi. Lan oğlum dur. Dostlarım şimdi işe devam edeceğim. Bugün bu kısımdaki işi bitirirsek en azından amelelik kısmı bitecek. Sonra da başka projelerimiz var. O çatı var yapılacak, sıva var. O diğer tarafa. Biliyorsunuz Anka doğum yaptı. Ona yer yapacağız. Bu malzeme yağmur yağdığı zaman daha da güzel ortaya çıkıyor. Yani topraklar alta iniyor ki oynamaması için taşın. Bu küçük çakılların. Mesela normal çakıl oynuyor. Arabaya gidiyorsunuz pati çekiyor ama bu malzeme oturuyor. Birbirine kenetleniyor. Daha sonra bunu güzelce tırmıkla yayacağız. O kadar rahatsız edici ki. Mesela yürüyorsunuz ayağınıza şıpır şıpır o çamur yapışıyor, ağırlaşıyor. Allah'ım yarabbim, sonra eve gidiyorsunuz. Pis dostlarım olmuyor. O yüzden mecbur bunları yapacağız. Bak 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 bak. Heceye bak. Normalde Akira hep Hece'yi dominantlık yapıyor. Dominantlık, baskınlık sağlıyor. Hece de ailesinin yanında ona dayılanıyor bak. Akir gel. Şimdi bunlar hep kan olarak aynı hatlara sahip. Bu, o, o. Yani hep kanları birbirine yakın köpekler.
Akir ne yapıyorsun kız? Çirkin şey. Dur dur dur. Gel. Gel kızım gel. Akir nasıl susamış ya? Kızım senin suyun mu yok? Niye su o kadar su içtin? Şimdi sıra sıra salıyoruz dostlar. Çünkü bugün avcılar domuz avı yapılıyor. O yüzden hepsini aynı anda salmıyoruz. Eğer salarsak iki küçüğü bile bir arada salsak bu köpekler takım haline gelip çok uzağa gidiyor. Mesela sese mese gidiyor. O yüzden az az salıyoruz. Ama akşamları hava karardığı zaman köpekler salık dostlar. Yani burada iki tane büyük köpek salık. Mesela çığlıkla haydut ya da çavuşla çığlık ya da ankayla çavuş, bu şekilde ikişer ikişer salıyoruz. Çünkü kış geliyor artık. Ve bizim bu bölgemizde de dostlar kurtlar çok. Ben görmedim ama diyenler var. O yüzden hani dikkat ediyoruz, salıyoruz büyük köpekleri. Bu arada buranın işi hala devam ediyor. Tabii ki öyle 5 dakikada bitecek bir iş değil dostlarım. Yavaş yavaş yapıyoruz. Şurayı biraz düzledim. Bu arada bundan sonra bir başka videoya geçeceğim. Bu videoyu bitirdikten sonra biraz zakum çeliği getirmiştim. Onları ekeceğim. Belirlediğim noktalara. Hatta önümüzdeki ayda dostlarım fidan ekmeye başlayacağım. Artık şeyciye gideceğim. O çiçekçiye, tarımcıya. Artık biraz fidan midan alacağım. Onları da ekeceğiz. Fif! Fif! Yazık, Fif de tutuklu dostlar. Şimdi şuraya kadar geleceğim. Şura biraz çok dışarı çıkmış. Aslında o kadar çıkmasına gerek yok. Yani şu hizadan bu tarafta çakıl olacaktı ama neyse, onları da artık ayarlayacağız. Vallahi Hece herhalde Akira'dan büyük olacak. Yani boyu uzun olacak gibi. Değil mi kız?
Abi dostum şu köpek var ya, yemin ediyorum cinayet ya. Çok sert bir köpek, çok sert bir kız. Bu arada merak edenler var dostlarım. Anka hamile çavuştan. Hani eğer bilmiyorsanız çavuşla eşleşti. Şimdi bahçe işlerini yavaş yavaş yapıyoruz dostlarım. Yani daha inanılmaz işler var. Daha taşlar toplanacak, tellerin altları beslenecek. Bu telleri tekrar gerdireceğiz. Ne bileyim direkler tam sabit düzenlenecek. O üstten tel geçecek falan filan, bayağı iş var. Bu ay Anka'nın şeyini ayarlayacağız. Yavaş yavaş yapacağız usta. Yalnız bu çam buraya iyi oldu. İyi ki kestirmemişiz bunu bakın. En azından arazide aslında her yer çam ormanı ama dostum gölgelik çok önemli. Ağustos'ta acayip bir sıcak oluyor ve bizim beslediğimiz köpeklerin çoğu çoban köpeği. O yüzden sıcağı çok şey yapmıyorlar. Burada en sıcak ay Ağustos'tu. Ben gelmiştim buraya Ağustos'ta. Bayağı pis bir sıcak vardı. Yani şu anki havada mükemmel ama. Resmen Antalya ile kışın aynı havası var. Akşamlar ama soğuk oluyor. Çavuşum be, fenomensin ya. Çavuşa bak dostum, adam ünlü. Dur. Bakışa bak bakışa. Bir tane resim çekeyim de Instagram'a atayım. Dostum bu arada Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Acil alt çizgi Eren. Herkes yatışa geçti bakın, enerjilerini attılar. Tabi bunlar sıra sıra gezdi. Çavuş gezdi, Anka gezdi. Ben dostum sürekli köpekleri kafeste tutmama yanındayım. Ama maalesef bizim köpeklerimiz biraz sataşkan. Mesela bir yerde sürü otluyor değil mi? Çobanlar sürüyü otlatıyor. Bizim köpek gidiyor onların köpeklerine saldırıyor. Hani bazen yapıyorlar grup şeklinde. İkili ikili saldığımız zaman. O yüzden mesela biraz kontrol altına almak istedim. Adamların köpekleri gelmiyor. Çünkü onların köpekleri şey değil dostum. Öyle gelip çatan köpekler değil. Ama bizimkiler biraz daha farklı. O yüzden dostum burada da videomu bitireyim. Şu işe devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.